Gil-galad'ın hikayesi. Gil-galad, Orodreth'in oğluydu. İlk çağın dört yüzlü yıllarının ortasında Orta Dünya'ya gelmişti. Doğduğunda ona Erenion ismi verilmişti, lakin adı sonra parlak yıldız anlamına gelen Gil Galad diye anıldı. Gil Galad başlarda Beleriand'da Hithlum topraklarında yaşadı. İlk çağın dört yüz elli beş yılında Dagor Bragollach, yani Ani Alev Muharebesi diye anılan savaşta Morgoth Beleriand'a saldırmıştı. Bu savaşta Yüce Noldor Kralı Fingolfin Morgoth tarafından öldürülmüş ve babası Fingon Yüce Kral olmuştu. Fingon Yüce Noldor Kralı olduğunda Gil-galad hala küçük bir çocuktu ve Fingon onu akrabalarıyla yaşaması için Círdan'ın yanına Falas sığınaklarına yolladı. Balrog Lord'u Gothmog dört yüz yetmiş iki yılında sayısız gözyaşı savaşında Fingon'u öldürmüştü. Fakat henüz çok genç olduğu için Yüce Noldor Kralı unvanı ona geçmemiş, amcası Gondolin Kralı Turgon Yüce Kral olmuştu. dört yüz yetmiş üç yılında, yani sayısız gözyaşı savaşından bir yıl sonra Morgoth'un ordusu Falas sığınaklarına saldırmıştı. Bu saldırıda birçok elf ölmüş ve esir alınmıştı. Ama Círdan ve bir grup elfle birlikte kurtulup güneye Balar Adası'na kaçtılar. beş yüz on yılında Saklı Krallık Gondolin'in yıkımında Yüce Noldor Kralı Turgon ölmüş, Gil-galad Yüce Noldor Kralı olmuştu. beş yüz otuz sekiz yılında Feanor'un çocukları Silmarillerin birisine sahip olan Elwing'den yeminlerinin buyurduğu üzere Silmaril'i almak için saldırdı. Gil-galad ve Círdan yardım için gemilerini Sirion'a yolladı ama artık çok geçti. Lakin saldırıdan kurtulan elfler kaçmış ve Gil-galad da Círdan'ın yönetiminde olan Balar Adası'na sığınmışlardı.
Morgoth, Öfke Savaşı'nda yenilmiş ve dünyanın dışına atılmıştı. Beleriand yıkılmış ve sular altında kalmıştı. Birçok elf de ölümsüz topraklara dönmüştü. Ama bazıları Orta Dünya'da kalmıştı ve onların liderleri artık Yüce Noldor Kralı olan Gil Galad olmuştu. Kral, halkıyla birlikte Beleriand'dan kalan topraklarda Mavi Dağların kıyıya bakan tarafında yer alan Lindon'da yaşıyordu. Aynı zamanda Elrond ve Círdan da Lindon'da yaşayan halk arasındaydı. Lindon'un kuzey tarafında Forlindon diye anılan bölgede yaşıyordu. Lindon'un güney kısmının ismi Harlindon'du ve bir süre Celeborn yönetti burayı. Círdan ise Gri limanlarda yaşıyordu. Gri limanlardan kalkan gemiler, ölümsüz topraklara gitmek isteyen elfler için yelken açıyordu. İkinci Çağın altı yüzüncü yıllarında Numenor gemileri Gri limanlara gelmeye başlamıştı. Gil-galad orada kaptan Veantur'la dostluk kurdu. Böylece bu olay Lindon elfleriyle Numenor halkı arasında dostluğun başlangıcı olacaktı. yedi yüz yirmi beş yılında Veantur Aldarion'u Gri limanlara getirmişti ve Aldarion orada Gil-galad ve Círdan'la dostluk kurdu. Ve yıllar içinde Aldarion Gil-galad'la pek çok seyahate katılacaktı. Aldarion Gil-galad'ı hediye olarak Numenor'da yetişen Mallorn ağaçlarından getirdi. Ama bunlar Lindon'da büyümeyecek ve Gil-galad ağacın tohumlarını Galadriel'e verecekti. Gil-galad danışman olarak Aldarion'u seçmişti. Aldarion ona insanlarla ilgili bilgiler vermiş, lisanlarını öğretmişti. Gil-galad, Morgoth'un bir hizmetkarının Orta Dünya'nın doğusunda kuvvet kazandığı haberini almıştı. Bu bilgiyi Aldarion'la paylaşmamış ama Aldarion aracılığıyla Kral Tar-Meneldur'a bir mektup göndermişti. Gil-galad mektubunda Orta Dünya'nın doğusunda tehlike olduğunu yazmış, savaşa hazırlanılmasını söylemişti. Aldarion başa geçtiğinde ise kötülük gücünü topluyordu. Orta Dünya'da büyüyen kötülük, Morgoth'un en önemli hizmetkarı Sauron'du. Sauron, ikinci Çağın bin iki yüzüncü yılında Lindon'a hediyelerin lordu Annatar ve Valar'ın temsilcisi olarak girmeye çalıştı. Ama Gil-galad ve Elrond onun Sauron olduğunu bilmese de ona güvenemedi ve şehre girmesini yasakladı. Gil-galad aynı zamanda diğer şehirlere de Sauron'u kabul etmemeleri için haber yollamıştı ama umursanmayacaktı.
Sauron'un öğütleri en çok Eregion'da karşılık bulmuştu. Noldor'da batıya dönmeyi reddettikleri için yüreklerinde huzur yoktu. Ve aslında hem sevdikleri Orta Dünya'da kalmak hem de geride bıraktıkları şeylerin mutluluğunu yaşamak istiyorlardı. Böylece Sauron'a kulak verdiler ve bilgisi engin olduğu için ondan çok şey öğrendiler. Ve yine Eregion'da Sauron'un talimatıyla Celebrimbor ve Elf demirciler bin beş yüz yılında daha sonra cücelere ve Numenorlulara Sauron tarafından verilecek güç yüzüklerini yaptılar. bin altı yüz yılında Sauron, Mordor'a dönüp tek yüzüğü yaptı. Tüm diğer yüzükler de bu tek yüzüğe bağlıydı. Hatta yapıldığından haberi bile olmayan üç elf yüzüğünün bile. Ama Sauron tek yüzüğü dövdüğünde diğer üç yüzükten de haberdar oldu. Ve Celebrimbor'un onu kandırdığını anladı. Ama elfler de tek yüzükten haberdar olmuşlardı. Tek yüzüğü taktığında daha küçük yüzüklerin yaptıkları şeylerin anlamını kavrayabiliyor, onları takanların bütün düşüncelerini görüp yönetebiliyordu. bin altı yüz doksan üç yılında Celebrimbor, Nenya'yı Galadriel'e, Narya ve Vilya'yı Gil-galad'a gönderdi. Gil-galad ise Narya'yı Círdan'a verdi, bir sürede Vilya'yı kendi hükmünde tuttu. Daha sonra bu yüzük yarı elf Elrond'a geçecektir. Sauron öfkelenmiş ve elflere karşı savaş açmıştı. İlk savaşın olduğu yer Eregion'du. Gil-galad, Elrond'un önderliğinde oraya kuvvetlerini göndermiş ama yine de Eregion'un yıkılmasına engel olunamamıştı. Celebrimbor, Mirdain'in evinin merdivenlerinde Sauron tarafından yakalanmış ve katledilmiş, Sauron Mirdain'in evinde diğer dokuz güç yüzüğünü ve diğer hazineleri ele geçirmişti. Sadece Celebrimbor'un dövdüğü üçler gizli kalmıştı. Gil-galad, Numenor kralı Minastir'den yardım istemişti. Tar-Minastir bu isteği reddetmemiş, Numenor'dan erzak ve adam yollamıştı. Ama Sauron'un kuvvetleri Numenor ordusundan daha önce Lindon'a varmıştı. Lakin Gil-galad, Numenorean ordusu yardıma gelene kadar Lune Nehri'ni tutmayı başarmıştı. Sauron'un ana ordusunu Glattlo Muharebesi'nde Numenorean ordusunun da büyük yardımıyla yendiler. Bu sırada Sauron'un başka bir ordusu Elrond'u Rivendell'de kuşatmıştı. Ama Gil-galad ve ordusu Elrond'un yardımına gelmiş, Sauron'un kuvvetlerini Imladris'te yenilgiye uğratmıştı. Savaştan sonra bir konsey oluşturdular. Bu konsey çeşitli kararlar aldı. Gil-galad'ın ordusunun komutanı Elrond, Doğu Eriador'da bulunan Rivendell'de yaşamaya gitmiş, Gil-galad ise Lindon'da kalmıştı. Sauron'un yenilgisinden sonra Gil-galad'ın gücü artmış ve sınırlarını Orta Dünya'nın kuzeyine doğru genişletmişti.
Númenor insanları artık elflerle yabancılaşmaya başlamıştı. Númenor insanlarının birçoğu elfleri kıskanır olmuştu. Çünkü elfler ölümsüzdü ve istedikleri zaman ölümsüz topraklara gitme şansları vardı. Bu yüzden Númenor halkının çoğu Lindon'a seyahat etmeyi kesmiş, ticaret ilişkileri zayıflamıştı. Númenor insanları Gil-galad'ın yönettiği kuzey limanları yerine güneye ve doğuya seyahat etmeye başlamıştı. Sadece sadıklar olarak bilinen küçük bir grup elf dostu olarak kalmış ve Gil-galad'la bağlarını koparmamışlardı. üç bin üç yüz on dokuz yılında Sauron, Ar-Pharazôn'u Valar'ın emrini çiğneyip ölümsüz toprakları ele geçirmeye ikna etmişti. Böylece Eru bu olaya direkt müdahil olup Númenor'u sular altında bırakmıştı. Sadece Elendil tarafından yönetilen elf dostu sadıklar kurtulmuştu. Elendil'in gemisi Lindon'a gelmiş ve Gil-galad tarafından kabul edilmişlerdi. Elendil, Arnor Krallığı'nı doğuda kurmuş, Isildur ve Anarion ise güneyde Gondor Krallığı'nı kurmuştu. Gil-galad, Elendil için Ak Kuleleri inşa etmişti. Elendil, en yüksek kuleye denizin batısına bakan Palantir'i koymuştu. üç bin dört yüz yirmi dokuz yılında Sauron, Gondor'a saldırmıştı. Bunun üzerine üç bin dört yüz otuz yılında Gil-galad ve Elendil, Sauron'a karşı son ittifakı oluşturmuşlardı. Gil-galad'ın ordusu Lindon'dan doğuya doğru yola çıkmıştı. Ordusunun komutanı Elrond ve gemi yapımcısı Círdan da yanlarındaydı. Gil-galad, parlak miğferini giymiş ve mızrağı Aeglos'u son kez eline almıştı. Böylece Elendil ve Gil-galad'ın ordusu Imladris'te birleşti ve yollarına devam ettiler. Denir ki orada birleşen bu ordu, o ana kadar Orta Dünya'da görülen diğer tüm ordulardan daha gösterişli ve güzeldi. Thangorodrim'e yürüyen Valar ordusundan beri daha büyüğü toplanmamıştı. Son ittifak ordusu Dumanlı Dağları geçmiş, Anduin Nehri boyunca güneye doğru yürümüştü. Ormanlarda yaşayan elfler de onlara katılmıştı. Son ittifak aynı zamanda Lothlorien'in ordusu ve Oroper önderliğinde Yeşil Orman'ın ordusu katılmıştı. üç bin dört yüz otuz dörtte son ittifak ordusu Kara Kapı'ya yürüdü. Burada Dagorlad Muharebesi vuku buldu. Muharebede büyük kayıplar yaşanmıştı. Lakin sonunda Birleşik Ordu Sauron'un kuvvetlerini yenmeyi başardı.
Gil Galad ve Elendil, Mordor'un içlerine ilerleyerek Sauron'un kalesini kuşattılar. Kuşatma yedi yıl boyunca sürdü. Kuşatmayı yarmak için Sauron sayısız saldırılar düzenledi. Düşmanın fırlattığı oklar, kargılar ve ateş keder verici kayıplara neden oldu. Ama sonunda kuşatma öylesine daraltıldı ki Sauron'un kendisi öne çıktı. Gil-galad ve Elendil'le boğuştu. İkisini de öldürdü. Elendil'in kılıcı yere düşen bedeninin altında kalarak kırıldı. Ama Sauron da yere yıkılmıştı. Ve Isildur kırılmış Narsil'in kabza parçasıyla hükmeden yüzüğü Sauron'un elinden keserek aldı. Ama Isildur yüzüğü Orodruin'e atmayı reddetmiş, Sauron güçsüz kalmasına rağmen yok olmamıştı. Noldor'un son yüce kralı işte böyle Orta Dünya'dan göçüp gitti. Ve onun gidişinin ardından Gil-galad'ın düşüşü denilen bir ağıt yakıldı. Ağıtın bir kısmı şöyledir. Gil-galad bir elf kralıydı. Ozanlar hüzünle söyler olanları. Son kraldı o dağ ve deniz arasında. Hükmederdi özgür ve adil bir krallığa. Uzundu kılıcı, mızrağı sivri. Uzaklardan seçilirdi parlayan miğferi. Sayısız yıldız göklerdeki tarlasında görünürdü gümüş kalkanının aynasında. Ama ayrıldı gitti uzun zaman önce. Kimse bilmez şimdi nerede. Çünkü düştü yıldızı karanlıklara, gölgelerin hükmettiği Mordor'a.